Abi. Aylin.
Konuşamazsınız, konuşamazsınız.
Durun, Konuşamazsınız, durun.
Konuşamazsınız. Bırak.
Geç şöyle, geç.
Dur, bırak.
Geç dedim, geç. Bıraksanıza oğlum.
Hakan, hiçbir şey olmayacak. Hemen kurtaracağız seni. Rahat ol, tamam mı?
Sen anneme bak. Annem içeride, durumu çok kötü.
Tamam. Bu iş daha bitmedi.
Tehdit mi ediyorsun sen beni? Bindirin şunu araca, gidiyoruz.
Abi.
Bildiğiniz gibi 15 Temmuz'dan beri nefes almadan bu adamların peşindeyiz. Bunlarla alakası olan herkesin peşindeyiz. Hakan Çınar komiserin de örgütle bağlantısı olduğu tespit edildi ve alındı. Bunda büyütecek bir şey yok.
Sen kimsin lan?
Mesut.
Delilin ne kardeşim senin? Bir delil göster.
Tanık ifadeleri var.
Oğlum bak kaşınma. Ateşle oynuyorsun. Hakan bizim kardeşimiz. Ona bir şey olursa...
Evet, ne yaparsın?
Ay ben senin var ya.
Hüsnü dur.
Maşallah. Herkesin ağzında bir tehdittir gidiyor.
Kes sesini, soruya cevap ver. Delilin ne? Ya da şöyle sorayım. Neyin intikamını alıyorsun ha?
Operasyonun patladı diye tezgah mı açıyorsun bize? İlk sen misin lan bize çamur atan ha? Kimsin lan sen, kimsin? Alemin çakalı sen misin?
Mesut.
Tamam Tamam bak, inanmıyorsan al.
Ha?
Al bak al. Al.
Bu ne şimdi?
3 gün önce darbe şüphelisi olarak aldığımız adam sizin Hakan'ın kankası. Nezarethanesine kadar gidip görüşmüş.
Ya iyi de bunda ses bile yok. Ne anladınız da ne çıkarttınız bu kayıttan?
Bir yanlışlık var. Biliyorum, Hakan duyunca örgütten olduğunu çok sinirlendi Polat'a. Gidip hesap sordu.
O zaman 2 senede 17 bin lira parayı niye geçmiş Polat'ın hesabına, onu da söyle. Her şeyi çok biliyorsun madem. Hem kocan mı bu senin? Niye koruyorsun onu bu kadar?
Ne diyorsun? Ne diyorsun lan? Ha?
Hüsnü!
Ne diyorsun?
Bırakın!
Bırakın!
Durun dedim!
Ayrılın! Bir saçmalama! Dedim size! Bırakın lan! Yes!
Benim ekip! Çabuk toplantı odasına, çabuk!
Adam